Evet arkadaşlar, yeni bir 124 videosuyla beraberiz. İlk videoda gördünüz, biraz gazladık, ettik. Ama tabii piste girmeden önce ve ben her zaman otomobilleri aldığım zaman da bakımlı olsa dahi bir kendim de bakım yaparım, yaptırırım. Onun için gördüğünüz üzere Motul'le birlikte bugün komple sıvılarımızı değişeceğiz. Ataşehir garajdayız. Şerif Ali tarafında burası. Çoğunuz biliyordur zaten. Burada detaylı tüm sıvılarımızı değişeceğiz. Diferansiyel, şanzıman, motor, antifriz, ne isterseniz bütün sıvılarımızı değişeceğiz. Ürünler arasındaki farkları konuşacağız. Bugün bize Ferhat da eşlik edecek. Daha önce bizim Nürburgring videomuzdan belki hatırlarsınız. Kendisi Motul Teknik Müdürü. Bize çok daha detaylı ürünler hakkında bilgiler verecek. Ortam çok güzel. Her yer Motul ürünü. Otomobilinize, motosikletinize, teknenize ne ihtiyacınız varsa hepsi arkamda duruyor. O zaman başlayalım. Evet, teknik müdürümüz Ferhat'la beraberiz.
Evet Sinan, hoş geldin. Bugün aracın hayırlı olsun bu arada.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, bakımlarını yapacağız, sıvı değişimlerini yapacağız. Bugün motor yağı, şanzıman yağı, soğutma sıvıları hepsini göreceğiz, göstereceğiz aynı zamanda Motul ürünleriyle. Sinan'ın da dediği gibi Ataşehir Garaj'dayız bugün. Burası Motul satış noktamız. Gördüğünüz gibi Motul ürünleriyle birlikteyiz. Aracın da tek tek bakımını yapacağız. Öncelikle bir ürünlerimize birlikte Sinan'la bakalım.
Bir bakalım. Şimdi bizim gibi motor sporları tutkunu piste giren adamın ilk aklına gelen ürün 300v. Yani hakikaten mesela bak şu ürünü mesela 1060 Le Mans.
Kesinlikle.
Hakikaten Le Mans araçlarında biz zaten gittik beraber de Le Mans'a.
20-60'ı, 10-60'ı, evet.
2060'ta orada 1550 ya da direkt koyuyorlar içine ve hakikaten yarışıyorlar. Gerçekten yarış yağı.
Evet, ester bazlı 300V ürünlerimiz zaten tamamen yarış için üretilmişler. Bunları zaten piste çıktığımızda motor sıcaklıklarından da görüyoruz. Motor sıcaklıkları bunu kullandığımızda çok fazla ısınmıyor.
Evet, artış daha az oluyor.
Dolayısıyla pistte daha rahat, daha rahat tur atabiliyoruz. Böyle bir faydası var 300V'lerin.
Tabii 300V çok özel bir ürün. Hakikaten pistte kullanıyorsanız gerekli bir ürün ya da piste çok giriyorsanız gerekli bir ürün. Günlük kullanımda ya koyarsan tabii ki bir zararı yok ama 8100 serileri var. Hemen arkada orayı gösterelim. Günlük otomobillerde kullanabileceğiniz 8100 serisi var ama XS'i var, X-Max'i var, Power'ı var, Gen 2'si var. Onlar sende abi.
Evet, ben şimdi onu detaylandırayım. Neden böyle farklılaştırıyoruz ürünleri? Çünkü her otomobil üreticisine özel onaylı yağ çıkartmak durumunda Motul. Dolayısıyla bu şekilde bunu sınıflandırıyoruz. X marka bir arabam varsa 8100 XS kullanırken Y marka bir arabama X-Clean koyabiliyorum. Çünkü onayları farklı. Üzerindeki onaylar, üretici onayları. Dolayısıyla ben hangi aracı kullanıyorsam ona uygun gidiyorum. 8100 onaylı yağımı alıp gönül rahatlığıyla kullanabiliyorum.
Bunda zaten A3 B4 var. %100 sentetik BMW, Chrysler, Fiat, Porsche A40, PSA, Renault, yani aslında bu hepsine oluyor gibi bir şey neredeyse.
Önemli olan şu onaylar. Bunlar onay. Yani şöyle ama burada üretim yılı da önemli.
Tabii.
Mesela BMW'yi başka bir onayda da göre.
LL01 2019 öncesi diyor.
Evet. Bu eski yani LL01, LL04, LL17 var şu an mesela baktığın zaman.
Evet. Aynen.
Gittikçe, yenilendikçe biz de ürünlerimizi yeniliyoruz tabii.
Aynen öyle. Mesela böyle spesifik yağlar da var.
Evet.
0.20.
Spesifik özelinde de şöyle bir şey var. Spesifiği şöyle anlatabilirim. Özel direkt olarak tek üreticiye çıkan ürünümüz bu bizim.
Bu ne acaba?
Volvo yağı.
Bu Volvo mu?
Evet, Volvo'nun RBS 02AE 020 yağı.
Bu Ford mesela, benim araba 520 Kuga'nın direkt zaten VSS 520.
Mesela evet, aynen öyle. Direkt Ford olarak çıkmış. Mesela yine bir bakabiliriz. 2312'ye bakabiliriz. Hemen şurada gördüğümüz.
Renault var.
Evet.
RN17 530'lar.
Yine şurada 505 01 Volkswagen var.
RN070 şu da.
Şurada Mercedes 229 52 var. Burada marka marka onaylardan bahsetmişken senin yeni almış olduğun araçta da hangi onay var, hangi yağı kullanmalıyız ona da bakalım.
Evet. Bakalım.
Burada 8100 XS Gen 2 görüyorsunuz, üstünde de zaten Fiat onayı mevcut.
Fiat.
Evet, normalde bunu kullanmamız gerekiyor.
H2, M2, N2, Z2.
Ama biz senin aracında daha özel bir yağ kullanacağız. 8100 Power 540 kullanacağız. Neden olduğunu da detaylı olarak anlatayım.
Neden?
O ester bazlı. Sen dedin ya biz yarışmak için 300V kullanıyoruz.
Evet.
Ama günlük araçlarda hani piste çıkmıyorsan eğer motor sıcaklıkların çok yükselmediği için günlük araçlarda biz performans araçlarına Power'ı ürettik. O da ester bazlı 300V gibi ama daha çok, daha uzun vadeli kullanım için.
Daha uzun ömürlü.
Evet, daha uzun ömürlü.
İyi, arada piste de gireriz ya, bir şey olmaz.
Tabii ki giriyoruz.
Değişiriz. <laughs> Sıkıntı yok. Bütün ürünler böyle devam. Tabii bununla beraber şanzıman da önemli. Şanzımanda da normal manuel şanzıman hem diferansiyel için olan, limited slip olan.
Tabii, evet.
Ben ama benim Kaaz diferansiyel olduğu için o mineral öneriyor. 80-90 minerali koyacağız.
Şurada 80-90'ımız var.
Aynen HD var orada bak.
Evet. Kaaz diferansiyeller için Gearbox ya da HD 80-90 API GL5 onaylı.
HD bir de sizin, aynen bir de tamam, bu da zaten 300V'nin muadili gibi şeyde.
Evet, bizde zaten Motul'de 300 gördüğün her şey yarış için üretilmiştir.
Aynen.
Performans için, performans odaklı.
Aynen öyle. Onun haricinde ha tabii bak benim favori ürünüm Taunus'a bunun 1040'ını kullandım.
Klasik olan ya da 800.
Klasik. Bunun içindeki şimdi eski otomobillerdeki sıkıntı çinko oranı bunların daha fazla. Bizim de egzantrikler böyle iticili olduğu için yeni yağlarda bildiğim kadarıyla çinko oranı daha az, aşınma daha fazla olabiliyor.
Evet. Aynen. Basma kuvvetine dayanması egzantriklerin bunda daha iyi.
Evet. Aynen. Bunda çinko oranı daha fazla, egzantrik milinin aşınması daha az oluyor bu tip yağlarda.
Ayrıca ses yapıyor biliyorsunuz egzantrik milleri, hani şıkırtı sesi yapar, şıkırtı seslerinde iyi geliyor, azaltıyor.
Tabii. Azaltıyor. Kuyruk yağları falan da var mesela. Bu neymiş?
Tabii bu bizim marin yağlarımız da mevcut.
90 kuyruk yağı. Aynen.
Motul zaten hani
Bu Suzuki mesela bak. 10-30 yarı sentetik 4 zamanlı demiş.
evet 4 zamanlı dıştan takmalı motorlar için kullanılıyor.
Motosiklet ayrı bir dünya zaten.
Tabii ki Motul'de motosiklet dediğimiz zaman zaten Motul akla gelen ilk yağ firması oluyor.
Motul dedin mi? Aynen öyle.
Orada yine ester bazlı Aynen ürünümüz mevcut.
Ester Peki çok böyle yolda kaldın, yağın eksildi falan. Bu 540'ı da bana koysam çok büyük bir zararı olur mu?
Çok büyük bir zararı olmaz ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. O günü kurtarmak, hani o anı kurtarmak için motoruna aniden zarar gelmesin diye kullanabilirsin ama kesinlikle uzun uzun dönemde kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Evet. Sonuçta viskozite aynı.
Çünkü içindeki katkılar farklı.
Anladım.
Bunlar ıslak kavramaya uygun daha çok motosiklet için.
Evet. Doğru.
Ama bizimki sadece yani bir kavram olmayan bir sistem, motor içinde çalışıyor. Dolayısıyla motorun zarar görmesin diye o an koyabilirsin ama direkt olarak müdahale edeceğin zaman değiştirmen lazım.
Aynen. Bu da güzel. Hep merak ettiğim bir soruydu. Hani motosiklet tarafında. Tabii Motul yağlar haricinde bakım ürünlerinde de gayet başarılı. Şimdi zaten bahsedeceğim kokusundan, kask temizleme, işte burada bir sürü zaten parlatıcılar falan.
Parlatıcılar, temizleyiciler.
Bende bir tane ürün var. Onun yani gösteririm, böyle büyük plastik aksamları parlatıyor ama parlak değil. O mat güzel böyle sıfır haline getiriyor. Benim Taunus tabii her yer plastik, yan şeyler falan. Onları bir yaptım. Hakikaten sıfır gibi. Ve 2 ay 3 aydır öyle.
Bu şey değil mi? Bahsettiğin mat yüzeyler normalde şey oluyor, soluyor.
Uzun şişe. Evet.
Solgunluğu geri getiriyor. Yani tekrar o matlığa kavuşuyor.
Aynen öyle ve 3-4 aydır da gitmedi, öyle söyleyeyim.
Evet, yani çok dönüş alıyoruz bu arada müşterilerimizden mat temizleyici ile ilgili dediğin.
Aynen.
Çok memnun herkes.
Süper. Bizim ürünler de burada bugün kullanacaklarımız.
Evet.
Antifrizimiz, sıvımız değişecek. Bu hazır karışım optimal değil mi?
Evet, ready to use, optimal hazır karışım. Bu arada senin arabana direkt onaylı olan bir ürünün bu.
Evet.
Şimdi soğutma sıvısı şöyle, direkt onaylı olan organik asit teknolojili bir ürün. Zaten kullanım kılavuzuna da baktık. Kullanım kılavuzunda da organik asit teknolojili bir ürün kullanmanız lazım diyor.
Evet.
Bunun antifrizden farkı ne? Antifriz etilen glikol. Bunun içerisinde etilen glikol artı katkı mevcut.
Evet.
95 yılından sonra, 90-95 yılından sonra otomobil üreticileri soğutma sıvılarında organik asit teknolojili ürünler kullanmaya başladı. Bu da 4 yıl, 5 yıl gibi değişim periyodu sunuyor size.
Sunuyor.
Normalde antifriz kullansanız 1 yılda bir, maksimum 2 yılda bir değişmeniz lazım.
Uzun gidiyor.
Aksi takdirde pas yapmaya başlıyor.
Tabii içinde korozyon yapabiliyor.
Aynen öyle. Korozyona neden oluyor. Bu da daha büyük sorunlara yol açıyor.
Tabii.
Biliyorsun zaten çok iyi.
Aynen öyle. Peki eski teknoloji motorlarda
Eskilerde devam edeceğiz klasik kullanmaya. Bizim onun içinde bu aşındırabiliyor.
bunu kullanamayız. Bu sefer bu aşındırabiliyor değil mi?
Çünkü metali farklı.
Tamam. Aynen.
Günümüzdeki kullandığımız metallerle, alüminyum alaşımlarla, döküm alaşımlarla geçmişte kullandıklarımız farklı, hassasiyetler de farklı.
Evet.
Dolayısıyla geçmiş için zaten bizim Otokul klasik dediğimiz, essential dediğimiz daha eski ürünlere yönelik ürünlerimiz mevcut.
Aynen.
Ama bu daha modern.
Taunus'a. Şimdi bir ürün daha var burada. Bu çok merak ettiğim bir ürün. Teknik olarak ne yapıyor tam olarak bilmiyorum. O yüzden buradasın.
Evet. <laughs>
Mokul arkadaşlar. Bu bir katkı. Antifrize katkı ve burada dediğine göre ya 15 dereceye kadar tabii daha düşük sıcaklıklarla seyredebiliyor motor diyor.
Evet.
Ne yapıyor bu?
Net anlatayım. Şimdi bu 20'ye 1 oranında konuyor soğutma sıvımızın içerisinde.
20 litreye 1 litre.
20 litreye 1 litre koyabiliyor.
Bu zaten 0,5'lik.
%5. Evet, %5.
Evet.
Yani 8 litrelik bir 0,5'lik, 10 litrelik bir soğutma sıvımız varsa bundan bir tane koymamız gerekiyor.
Bir tane.
Bunun amacı şu.
Normalde motorumuzun çalışma sıcaklıkları 90-100 derece, 100 derece çıkıyor. İşte termostat açıyor. Tekrar 85'lere iniyor. Sonra tekrar çıkıyor.
Evet.
Bu o soğuma süresini düşürüyor. Normalde 95-100'den 85'e 5 dakikada gelecekse bunun sayesinde 2,5 dakikada geliyor.
Şey bu mentol sakız atmışsın gibi böyle nefes böyle şey olur ya, <laughs> onun gibi.
<laughs> Evet, ferahlatıyor. Yani daha hızlı soğutuyor. Çok ilginçtir.
Anladım.
Bununla ilgili müşterimizden bir yorum geldi. Şanzıman sorunu olan bir müşterimizden.
Ha tabii şanzıman suyu, soğutma suyuyla
Evet, soğutucusu aynı yerden soğutuyor. Soğutma sıvısı.
mantıklı.
Dedik.
Mercedesler falan öyleydi eskiden.
Evet, şanzımanı düzgün çalışmıyormuş. Sürekli yağ sıcaklığından dolayı şanzımanın içerisindeki.
Evet.
Bunu kullanıyor. Motor soğutma sıvısı daha çabuk soğuduğu için bu sefer şanzımanı etki ediyor ve şanzıman sorununu giderdi bu ürünle.
Şanzıman da mantıklı.
Çok şaşırdık biz de.
Zaten Approved for Racing demiş mesela. Yarış içinde kullanılabilir demiş falan filan.
Evet, daha çok yarış için tabii.
Bunu da koyacağız.
İlk çıkış noktası da Dakar. Dakar'da çölde kullanılmış.
Ha tamam.
Orada performansı ölçülmüş.
Orada kanıtlanmış.
Daha sonra aynen günümüze kadar geldi tabii.
Dakar'a da Motul'le beraber gitmiştik. Sen yoktun o zaman galiba.
Evet. Ben yoktum evet.
Ama Dakar bambaşka bir atmosfer yani.
Ama hikayeni dinledim. Çok güzel şeyler yaşamışsınız.
Evet, hikaye müthişti. Şimdi burada önemli sıvılardan iki tanesi, bir tanesi fren hidroliği. Şimdi bir RBF 660 var. Burada da RBF 700 var. Biz 660 koyacağız. Neden 660 koyacağız? Neden 700 koymayacağız? Onu da aslında açıklayalım. Bu tamamen aslında kaynama noktası daha yüksek olan bir fren hidroliği. Yani bu 325 ise bu 320, yani öyle bir şey. Tam dur ha bakalım aynen niye.
Üstünde de yazıyor dereceler. Tabii ters çevirip evet.
Bu 325, bu 336. Yani bu hakikaten piste giren için daha iyi ama bunun sıvı emiciliği daha fazla.
Evet, yoğunlaştığı zaman su olduğu, yani su oluşmaya başladığı zaman bu koruyamıyor.
Evet. Koruyamıyor.
Daha çabuk bitiyor.
Daha çabuk bitiyor. Bu da ne demek? Daha kısa ömürlü aslında. Yani bunu bir senede atıyorum değiştireceksen bunu 5 ayda değiştirmen daha iyi olur.
Evet, kesinlikle.
Kullanıma bağlı tabii. Yani bunu da çok piste giriyorsan bunu da erken değiştirmekte fayda var.
Tabii.
Çünkü çok ısıtıyorsun pistte. Kaynama noktalarına geliyor belki fren sıvısı. Onun için mutlaka mutlaka piste giriyorsanız öncesinde değiştirin arkadaşlar. Pistte başınıza kötü hadiseler gelmesin. Çok sıkıntı.
Onunla ilgili de bir bilgi vereyim.
Tabii ki.
Onlar da DAT 4 bu arada. Hani kullanım kılavuzlarında söyler ya DAT 3, DAT 4, işte DAT 5.1.
Evet. Evet.
Bunlar da RBF 660 da 700 de DAT 4. Yani yok, günlük araçlarda kullanılabilir.
Ha 5.1 değil. Ha tamam.
Bir sorun yok yani. Ben mesela aracımda 700 kullandım en son.
700 kullanıyoruz. Tamam.
Ben de test ediyorum bir yandan.
Tabii.
Ben de binek günlük kullandığım aracıma 700 kullandım. Onu deniyorum şu an.
Tamam. O zaman oluyormuş zaten, yani sıkıntı yok.
Tabii.
Yağımızdan bahsettik zaten. Power, %100 sentetik ester. High performance, high protection. Bir de bunlar tabii katalitik konvertöre falan da uyumlu.
Tabii, tabii.
Street and Racing Use. Severiz. Şanzımandan bahsettik. Ya koruma ürünlerinden de bahsedeceğim. Ha ondan önce bir de tabii katkıları da var Motul'un. Ya bir sürü katkısı var aslında. Biz şu an bu üçünden bahsetmek istiyoruz. Ne var burada? Octane Booster.
Gerçekten arttırıyor mu? <laughs>
Gerçekten arttırıyor. Zaten yarışlarda da hani bizim burada piste çıkanlar da kullanıyor.
Evet.
Arkadaşlar da kullanıyor. Belki sen de kullanmışsındır.
Ya onlar tabii etanol falan da koyuyorlar mesela ekstra.
Evet. İşte etanol yerine bunu da koyabiliyorlar. Tercih ediyorlar.
60 litreye bir paket diyor, bir şey diyor.
Evet. Ya biz de bir depoya bir tane öneriyoruz.
2 puan yükseltir diyor.
Artı 2 puana kadar yükseltir.
Yani 95 ise 97.
Evet.
Tabii 95 bizde.
Bizde 88, 89, 90 civarlarında çıkıyor.
Evet.
Direkt ölçtüğümüzde.
Pompadan.
Evet, pompadan.
İyi.
Mesela Arabistan'a falan gittiğinizde çok daha düşük. Kıbrıs'ta çok daha düşük. Dolayısıyla mecburen oktan arttırmak için kullanıyoruz.
Evet. Kullanıyorsun. Burada ne var? Burada da hepsi bir arada var. Bu ne abi?
All in One gerçekten bizim yeni çıkan bir ürünümüz. Geçen sene tanıtıldı bize. Hepsi bir arada dediği mesela oktan arttırıcı bir tane katkımız var.
Enjektör temizliyor, emisyonu düşürüyor, valfleri temizliyor, oktanı arttırıyor, kompresyon, improves combustion demiş, patlamı, yanmayı da arttırıyor demiş.
Mesela iki taneyle örnek vermeye çalışayım.
Güzel.
Normalde 4-5 taneyle örnek vermem lazım.
Evet.
Şu 4-5 tane kutuyu tutup işte birleşimi demem lazım.
Ürünle.
Mesela GDI Clean dediğimiz aslında yakıt.
Direkt enjeksiyonlar için.
Evet, direkt enjeksiyonlar için yakıt sistem temizliği, enjektör temizliği yapıyor. Oktan booster dediğimiz oktan arttırıyor. Valve clean'imiz var.
Evet.
Valve enjektör.
Ayrı bir.
Subap arkalarını, kurumları temizlemek için.
Evet.
Ama All-in-One'da bunların hepsi mevcut. Dolayısıyla çok konsantre bir ürün.
Bu arada subaplarınız kurum yapmadan gerçekten bu ürünleri arada kullanırsanız kurumlanmayı gerçekten engelliyor.
Gerçekten engelliyor ama şurada kaçırmamamız gereken bir şey var.
Ama yapmadan önce yapman lazım.
Ya yaptıktan sonra da kullanabilirsin. Onda sorun yok. Şöyle düşünelim. Bir işte burada bir ateş yaktık. Sürekli olarak yanıyor. Bir hafta sonra gidip ateşi silersem ne olur? Temizleyebilirim parmağımla.
Tabii.
Ama bir yıl sonra gidip elimi sürersem temizleyemem.
Temiz.
Bu da onun gibi.
Aynen bunun gibi.
O dumanı yaptı.
Demek istediğim oydu.
Evet, dumanı yaptı. Kullan, onu çıkartır. O isi, kurumu çıkartır. Ama sen artık orada birikmiş, betonlaşmış kurumu bununla sökemezsin.
Onu yapamazsın.
Tabii.
Bak. Çok güzel bir ürün. Otomobil kokusu. Ama bu koku ne biliyor musun? Böyle anneanneniz, babaanneniz çamaşırları yıkamış. Sabunlu, böyle sabunlu bir ya da sabunla yıkamış. Ondaki o mis koku. Böyle doğal bir sabun kokusu. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Hakikaten çok güzel bir ürün. Yeni araba kokusu diye geçiyor. Ve bayağı da baskın bu arada.
Ben de sürekli kullanıyorum.
Böyle arı peteği gibi.
Gerçekten çok çok memnunum yani.
Hakikaten çok güzel ürün. Kötü kokuları da işte köpek için demiş, sigara demiş, işte yemek kokusu falan demiş. Onları da nötralize ediyor. Tavsiye ettiğim bir ürün. Bunları burada bulabiliyorsunuz bu arada Ataşehir Garaj'da. Zaten bu ürünler Motul'ün shop alışveriş kısmına girdiğiniz zaman bulabiliyorsunuz da. Jant temizleyici, Express Shine.
Tek tek
Ha bu da mesela şey Quick Wax gibi böyle boyada. Hepsi farklı.
temizleyici.
Plastic Clean.
Plastik aksan, iş torpido yüzeylerden.
Plastik içeride. Ondan sonra bu da ne demiş? Bu da deri sütü
Evet. Ya bu çok iyi gerçekten çünkü deriyi besliyor.
besliyor. Bu neymiş? Ha.
Bu da tire repair.
Abi bu zaten bende şey yok.
Hayat kurtarır.
Kriko bile yok.
<laughs> Çok normal.
Sadece kompresör ve sıvısı var. Ekstra da bir tane böyle atarım bagaja, siz de atın. Çünkü bazen yanaktan benim yarılmıştı mesela. Bir kutuyu böyle harcadım. Yandan elimle de o yarık kısmı doldurdum. Bir kutu daha bastım. Lastikçiye kadar götürdü beni.
Götürür.
Yani öyle, onun için bulundurun arkadaşlar.
Ürünler bu şekilde. Biz o zaman Spider'ımızı lifte alalım, işlemlere başlayalım. Evet, şanzıman ve motor yağımız boşaltıldı. Şanzıman yağını şimdi dolduracağız. Burada çok güzel Motul'ün bir özel ekipmanı var. Motul Evo. Otomatik şanzımanlarda tamamen kapalı sistemi temizliyor. Biz de manuel olarak şimdi dolduracağız. Ne kadar doldurman gerektiğini falan söylüyor. Detayı senden alalım.
Tabii. Şimdi bu şanzıman yağ makinenizde normalde dediğin gibi tam otomatik şanzımanlarda giriş ve çıkış yerlerinden bağlantı yapıp iki hortumla diyaliz makinesi gibi düşünebilirsin. Bir taraftan yağ basarken bir taraftan eski yağı alıyoruz. Ama manuel şanzımanlarımızda da sadece bir hortumu kullanarak direkt giriş yerinden, yani seviye tapasından aynen ne kadar yağ alıyorsa eğer, mesela bunda 1.8.
Aynen. Şimdi bağlı zaten.
O yüzden şimdi buradan 1.8'i ayarlayıp direkt olarak şanzımanın içerisine basacağız.
Basacağız. Süper. Güzel. Tertemiz basacağız. İyi, arabanın altında detaylı görmüş olduk. Söktük falan. Güzel, tertemiz. Sıkıntı yok. Terleme, merleme, akma, kokma bir şey yok. O zaman devam. Evet, bakımımız tamamlandı. Bütün sıvılarımızı değiştirdik. Ataşehir Garaj sağ olsun çok titizlikle çalıştı. Fren hidroliğimizi, motor yağımızı, şanzıman, diferansiyel, motor suyu.
Adım adım her işlemi yaptık bugün. Motor yağından başladık.
Evet.
Sonra şanzımana geçtik. Oradan diferansiyele geçtik.
Aynen.
Motor soğutma sıvısı ve fren hidroliğini en son değişerek şimdi sıvıları değişmiş oldu.
Aynen öyle. Süper. Ürünlerle ilgili de sorularınız olursa <laughs> Ferhat'ı bulabilirsiniz.
Evet, bana sorabilirsiniz.
Şaka bir yana gerçekten ürünlerle ilgili ve Motul markası ile ilgili sorularınız olursa da yorum olarak aşağı yazın. Hem ben kendisine de iletebilirim. Direkt ben de cevap verebilirim bildiğim bir şey varsa. Bilmediklerimi de Ferhat'a sorarım. Bu videomuzdan böyleydi. Teşekkür ederim sana da.
Çok teşekkür ederim Sinan.
Bugününü bize ayırdın.
Çok güzel oldu.
Güzel bir video oldu.
Gerçekten.
Hakikaten ürünlerle ilgili de merak edilen ve hani ufak tefek güzel şeylere değindik bence.
Evet, bence de.
Fren hidroliğinin arasındaki farka, yağların arasındaki farka gibi gibi hem işte cihazı da görmüş olduk. O yağı döndüren.
Motul Evo cihazını.
Onunla ilgili belki daha sonra bir içerik de yapabiliriz. Tam çalışırken bir görelim. Merak ettim cihazı da.
Tabii tam otomatik şanzımanda daha randımanlı çalışacağı için öyle de görmek lazım.
Aynen. Buluruz. Getiririz sana bir otomatik şanzıman. Bu videodan böyleydi. Diğerlerinde görüşürüz. Şimdi buradan sonra 124'ümüzle Macera tabii ki devam ediyor. Ufak tefek şimdi mekaniğimizi, bakımımızı da yaptık. Şimdi ufak tefek göçüktü, kaplamaydı, seramikti. Sıra onda. Buradan hemen 216'ya gideceğiz. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.